Merhaba sevgili arkadaşlar, Renkler ve Zevkler kanalından herkese selamlar, saygılar. Bakın size bahçemizde ilginç bir hayvanla karşılaştık ve size onu gösterelim. Bu nasıl bir böcektir? Aman nereye gittin? Böcek nereye gittin?
Çıkıyor, elleme.
Tamam. Bakın ne kadar ilginç arkadaşlar. Hem son derece büyük hem de renge bakın. İlginç. Gel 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 gel. Gel bu tarafa gel. Fındık fideleri ekmiştik. Burayı kazmıştık arkadaşlar. Toprağın içinden mi çıktı artık veya da ne oldu anlamadık. Çok ilginç bir şekilde böyle bir böcekle karşılaştık. Kocaman. Bakın şu uç, uçlarına bakın, böyle alıcı mıdır nedir artık yani böyle. Evet. Ne ilginç. Gel bakayım, gel biraz daha, gel biraz daha tanıyalım seni ya. Allah Allah, ne ilginçsin sen öyle. Maşallah. Ve bacaklarında da böyle bir yapışkan bir şey var gibi sanki böyle. Öyle yapışıyor ki. Bakın bakın. Arkadaşlar bu böceğin adını bilen var mı? Bilen varsa ismini söyleyebilir. Gerçekten çok ilgincimize ve garibimize gitti. Merak uyandırdı bizde. Böyle biraz kendisiyle uğraşmaya çalışıyoruz. Yani eziyet mi ediyoruz onu da bilmiyorum ama biraz da böyle tanımak ve tanıtmak amacı ile ilginç. Gel gel gel, gitme o tarafa gel. Şöyle piyasada dur da seni çekelim ya. Bak seni meşhur etmeye çalışıyoruz. Sevgili böcek. Gerçekten ne ilginç ya. Kaç tane ayağı var acaba? Arkadaşlar iki, üç burada, üç de öbür tarafta. altı tane ayağı var. iki tane anteni var. Ve üç veya dört tane de şurada hortum gibi alıcısı var. Bakın arkadaşlar şöyle ha. Bakın üç taneymiş. Ha pardon dört tane. dört tane de böyle alıcı gibi neyse artık o bir şeyler var böyle hortumunun üzerinde. Ne ilginç bir hayvan ya. Hay anasına ya. Hadi git artık. Hadi git. Hadi güle güle. Kendine iyi bak. Bizim tavuklardan kendini koru ha. Hiç, hiç affetmezler. Ona göre. Seni çok sevdik de bizim tavuklar pek sevmeyebilir. Ona göre kendine mukayyet ol. Hadi bakalım. Güle güle. Allah'a emanet ol. Evet sevgili arkadaşlar, bu videoda bahçemizde karşılaştığımız ilginç böceği tanıttık. Başka bir tabiat ve doğal hayat videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Atla oradan.
Atla. Ama oradan atlama. Dur seni aşağı indireyim gel. Ne ilginçsin sen ya maşallah. Allah ne güzel yaratmış. Şu üstündeki renge bakın. Gece mavisi tonu, simsiyah ayakları var. Atlayacak herhalde. Herhalde atlayacak. Gel ben sana yardımcı olayım. Gel. Gel gel. Şuna yapış. Şuna yapış. Gel. Bırak. Ayağını bırak. Ayağını bırak. Taştan ayağını bırak. Heh, gel hadi aşağı in. Oradan hadi. Saklan oralarda. Kapat.